Herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Umduğunuzdan daha azını yapmak, hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Daha önce hiç bu cümleyi duyan var mı? Bence mutlaka buna benzer cümleler duyulmuştur. Bununla ilgili bir şey diyemeyeceğim ama ben bu cümle özelinde konuşmak istiyorum. Size bu cümleyi duyduğum yeri söyleyeyim. Bir site var, bilmiyorum biliyor musunuz? Bilmeyenler varsa da tavsiye ediyorum. Böyle okumayı heyecanla beklediğiniz kitaplar için ön bilgilendirme yer almak isterseniz binkitap.com diye bir site var. Bu site üzerinden aradığınız kitapla ilgili incelemeler, alıntılamalar ya da ekstra böyle paylaşılan bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir kitap ilgimi çektiği zaman genelde ilk baktığım yer bu site oluyor benim. Okumak istediğim kitaplar hakkında çok fazla fikir edinebiliyorum, bilgi edinebiliyorum. Bu noktada böyle benim istediğim kitaplarla ilgili bana yön veren bir site oluyor. Önce onu da söyleyeyim. Ben memnunum. Size de tavsiye ederim. Şimdi aradığım bir kitap vardı. Atomik Alışkanlıklar. Belki okuyanlarınız vardır. Varsa beni de bilgilendirirse sevinirim kitapla ilgili. Fikirlerinizi merak ediyorum. Kendime alışkanlık kazanmak istiyorum da. <laughs> O yüzden okumaya başlamak istiyorum bu kitabı. Bu kitabımla ilgili incelemelere böyle göz atıyordum. Okuduğum bir inceleme yazısında şöyle yazıyordu. Umduğunuzdan daha azını yapmak, hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Şimdi size bu cümleyi kurduğumdaki podcast'in en başında zaten söyledim. Aklınızdan ilk geçen şey ne oldu ya da size ne hissettirdi? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bu yüzden benimle paylaşırsanız sevinirim. Ben biraz bu podcast'te bende barındırdığı duygulara değinmek istiyorum aslında. Şimdi mükemmelliyetçi insanlar beni anlayacaktır. Günün koşturmasında yaptığımız her işte, belki bir çarşaf sererken bile o böyle titiz, titiz olsun, düzgün olsun, mükemmel olsun diye her şeyi inceleyip sık dokumaya çalışıyoruz. Bu hayatın genelinde böyle zaten. Aslında bir noktada hayatı kendimize zorlaştırıyoruz. Bence kimimiz bunun bilincindeyiz, kimimiz değiliz bunu yaparken. Ama en azından hayatı zorlaştırdığımız konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Aslında bir şeylerin yarım da kalabileceğini, illa her şeyin düzgün olmak zorunda olmadığını biliyoruz. Sadece kabul edemiyoruz. Hayatımıza bu düşünceyi pratik olarak bir türlü yerleştiremiyoruz, entegre edemiyoruz bence. Halbuki ne var ki sürahiye suyu eksik doldurabiliriz, çarşafı yamuk serebiliriz. Bir dili öğrenirken en başta eksiklikleriyle ya da hata yapma güdüsüyle öğrenebiliriz. Ama İnsanoğlu öyle değil. Yani şahsen ben öyle olamadım. Hep bir mükemmel olma arzusuyla bir şeyleri yapmaya çalıştığım için hep hayatı 0-1 olarak ilerletmeye çalıştım. Çünkü yapacağım şeylerin hep sonunu daha başlamadan düşündüğüm için hiç yol kat edemediğim çok zamanım oldu benim.
Kendime düşme ya da hata yapma fırsatı bile sunmadım. Çünkü böyle bir zaman da yaratmadım. Ama günün sonuna baktığımızda yani düşmek de bir yolculuk değil midir? Ya da hata yapmak ya da eksik yapmak sonuçta bir yolculuk ve insana öğreti kazandıran bir yolculuk. En azından yaşanılan bir gerçeklik. Çünkü yaşanmamışlık ya da hayatın içinde akmamak, hiçbir şey denemeden, kendine fırsat vermeden, o kötü anın tadını çıkarmadan, ders almadan, işte sadece uyumak ve uyanmak arasında geçen hayattan zaman veriyorsun aslında. Yerinde sayıyorsun. İşte bu yüzden bu cümle benim için çok anlam ifade etti. Okuduğumda gerçekten etkilendim. Çünkü başka insanların incelemelerini okuduğumda onların da ne kadar etkilendiğini fark ettim. Aslında çok basit bir mantık. Yani umduğundan daha azını yapmak hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Mükemmel olma, mükemmel olma güdüsü hissetme, mükemmeli kovalama ya da yanlışlarla öğrenmeyi bilerek ilerle. Bir noktada aslında cümlenin açılımı bu. Önemli olan bunu hayatına entegre edebilmek. Akan hayatın içinde durmaya çalışmaktan çok çok daha iyi bir adım atabilmek, bunu başarabilmek. Ek olarak şu açıdan da bakmak gerekiyor bence. Belki de bazı şeylerin yarım kalması gerekiyordur. Belki de bizim tamamlansın diye uğraştığımız ya da mükemmel olsun diye koştuğumuz o şeyin büyümemiz ya da olgunlaşmamız için gerekli katkısı sadece o kadardır. Yani yarımdır, belki çeyrektir bilmiyorum ama sadece o kadar. Yani başka bir şeye gerek yoktur belki de ve biz çok anlam yüklüyoruzdur. Demek istediğim şey şu aslında. Hayatlarımıza insanları, bilgileri, çeşitli nesneleri bir şekilde sokuyoruz. Bir şekilde birbirimizin hayatında yer alıyoruz. Belirli bir süre kalıyoruz ve insanoğlu o şeyden alacağını aldıktan sonra görevlerimiz bitiyor birbirimizin hayatında ve yollarımıza devam ediyoruz. Tıpkı bizim de farklı insanların hayatlarında birer yolcu olduğumuz gibi onların yolculuğu bitmiyor ama onlarla bizim yolculuğumuz bitiyor. Aynı şekilde bizim yolculuğumuzda bir başka insanların ya da nesnelerin ya da hayatların, bitkilerin diyeyim yolculuğu sona eriyor. Birbirimize katkı sağladık. Belki yarım, belki çeyrek, belki doğru, belki yanlış. Almamız gereken öğretiyi aldık ve birbirimizin hayatlarından ayrılarak yollarımıza devam ettik. Çünkü bence günün sonunda en önemlisi hayatın içinde kendi yolculuğunun farkına vararak yürümek aslında. Eksikliklere bakarak, bu eksiklikler içinde öğreti kazanarak, belki yanlış belki doğru ama o yolu bir şekilde yürüyebilmek, kendinden bir sonraki versiyona erişebilmek, hayatta yol alabilmek için önemli olan şey bu aslında. O gücü elde edebilmek.
Çünkü hayat sandığımız mükemmellikler üzerine kurulu değil ne yazık ki. Ve mükemmeli oldurmaya çalıştıkça, en azından benim hayatımda böyle oluyor, bir adım öteye gitmene izin vermiyor hayat. Seni hep geriye doğru çekiyor. Çünkü diyor ki sen mükemmeli kovalıyorsun. Mükemmeli kovalama. Hayatın içinde akmayı öğren. Mükemmel olmak iyidir bu arada. Kötüdür demiyorum. <laughs> Ki ben mükemmelliyetçi bir insanım. Bunun için savaş veriyorum. Sadece mükemmeli düşünürken adım atmaktan geri durmayın. Hayatı kaçırmayın. Size bunu söylerken kendime de söylüyorum aynı zamanda. Umduğunuz kadar iyi değilsiniz diye bir şey yapmayıp öylece zamanın hayatınızda akmasına izin vermeyin. Bunu bilinçsizce, kontrolsüzce bu şekilde devam etmesine müsaade etmeyin. Çünkü hayat sizin. Kendi hayatınızın iplerini elinizde tutun. O adımı atın. Mikrofonunuz çok iyi olmayabilir. Kaleminiz iyi olmayabilir. İyi yemek yapamıyor olabilirsiniz. İyi yüzemeyebilirsiniz. Bunların hiçbiri bir şeyler yapmanız için, bir şeyleri başlatmanız için size engel değil. Sonunu düşünmeden var olan gücünüzle, var olan yeteneğinizle ne yapmak istiyorsanız onunla başlayın. En basiti, bir hafta öncesine kadar İspanyolcaya dair zerre bir fikrim yoktu ve çok öğrenmek istediğim bir dildi. Ama hep kendimi geride tutuyordum çünkü benim için şu önemliydi. Ben önce İngilizceyi öğrenmeliyim, önce gramerimi oturtmalıyım, ondan sonra İspanyolcaya geçmeliyim. Kendime böyle bir hedef koymuştum. Fakat bir noktada İspanyolcayı da öğrenmek istiyorum ve ben dedim ki tamam ya, ben bunu öğreneceğim. Yani benim önümde bir engel yok. Tamam, şeyi düşünüyorum kafamda, çok zor bir dil, nasıl yapacağım? İşte öğrenebilecek miyim? Sonunu düşünmeye çalışıyorum. Bundan belki bir yıl sonrası düşünmeye çalışıyorum. Halbuki benim bunu düşünmeye ihtiyacım yok. Çünkü bu benim isteğim zaten. Ben bu yola başlamak için en basitinde bir şey oturttum. Bu bir istekti. Artık başlayabilirim. Bu yüzden artık 100'e kadar sayabiliyorum bir haftada. Birkaç kalıp öğrendim. Belki 7 gün geç, belki erken bir süre. Belki daha hızlı, daha çok şey öğrenebilirdim. Ama ne fark eder? Yaptım işte ve yapmaya devam ediyorum. Gerçi bugün yüzüne hiç bakmadım. Ama olsun, yarın bakarım, bir sonraki gün bakarım. En azından hiçbir şey yapmamak, harekete geçmemek ve o anıyı yaşamamak demek. Bir şey öğrenmemek demek, kendine bir öğreti kazanmamak demek. Düştün ama kalkmasını bilmiyorsun. Düşmeye bile fırsat vermiyorsun. Hayatınızın iplerini elinize almak istiyorsanız zamanın içinde kendi özgür iradenizle ve farkına vararak kendiniz için akmaya izin verin. Benim çok sevdiğim bir cümlem var. Başarısızlık da bir başarıdır. Evet, bu benim cümlem. <laughs> Mutlaka ve mutlaka başkaları da söylemiştir şimdi, bilmiyorum ama bana göre ilk ben söyledim. Çünkü ilk ben duydum. Çevremde de ilk ben söyledim. <laughs> O yüzden benim cümlem diye ilan ettim bunu şu anda. Çünkü var edilmiştir yani. Başarısızlık bir başarıdır. Çünkü var edilmiştir, deneyimlenmiştir ve ortaya bir sonuç bırakmıştır, bir çıktı bırakmıştır. Bu adımı atmamak demek, şu olayın bile, başarısızlığın bile tadını çıkaramamak ve bundan bir öğreti kazanamamak demek.
Bu cümlenin sahibi beni duyuyorsa burada ona selam gönderiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti ve ben de sizinle bu cümleye dair içimden geçenleri paylaşabildim. Kendisine buradan selam göndermek istiyorum. Bir gün tanışacağımızı <laughs> umuyorum diyeyim, ne diyeyim bilemedim bu kısımda. Hayatınız umduğunuzdan ferah yollar getirsin size. İstediğiniz ne dilek varsa bir adımla gerçek olmasını diliyorum sizin adınıza. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.